Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesinde sular durulmak bilmiyor. Azerbaycan'ın bu haklı davasında en büyük destekçisi Türkiye. Türk yetkililer yaptıkları her açıklamada sonuna kadar Azerbaycan'ın yanında olduklarını dile getiriyor. Azeri TV kanalı Türk F-16'larının Ermenistan sınırı boyunca uçarak Erivan yönetimine gözdağı verdiğini iddia etti. Bu durumda Ermenistan ne mi yapıyor? Kaçacak delik arıyor, ateşkes diye yalvarıyor. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Konu hakkında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu sert konuştu. Çözümsüzlükten fayda sağlayacağını düşünen Ermenistan yine haddini aşmıştır. Bu defa yanıtını sahada almaktadır. Sahada ve masada Can Azerbaycan'ın yanındayız ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar ise Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine gerçekleştirilen alçak saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Azerbaycan Türk'ünün acısı bizim acımızdır. Orada yaşadığınız her türlü sıkıntının burada çok derin şekilde hissedildiğini de hepinizin bilmesini istiyorum diye konuştu. Şehit olan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri mensuplarına Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa dileyen Bakan Akar, Azerbaycanlı kardeşlerimizin, yiğit insanların yapacağı tüm mücadelede onlarla beraber olduğumuzu Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Türkiye'de asker, sivil herkes ifade etmekte olup tüm halkımız bu duygu ve düşünceyi paylaşmaktadır. Buna tüm kalbimizle inanıyoruz ki biz iki devlet bir milletiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ifade ettiği gibi bu gerçekten Ermenilerin boyunu aşan bir teşebbüstür. Biz de diyoruz ki bu açtıkları kumpasın altında kalacak, bu kumpasta boğulacak ve yaptıkları işin hesabını mutlaka ödeyeceklerdir. Türkiye ve Azerbaycan arasındaki dostluğun, kardeşliğin, birlik ve beraberliğin çok önemli olduğuna vurgu yapan Savunma Bakanı Hulusi Akar, Azerbaycanlı kardeşlerimize yapılan her türlü saldırıya karşı bundan önce nasıl Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraber olduysak bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Azerbaycanlı kardeşlerimizle bir ve beraberiz. Acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Türk Silahlı Kuvvetleri olarak ne yapmamız gerekiyorsa bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın diyerek Ermenistan'ı uyardı. Dağlık Karabağ'ın da içinde yer aldığı Azerbaycan'ın %20 toprağı 27 yıldır Ermenilerin işgali altındadır. 30 yıldır susan ve işgalin devamını sağlama adına oyalayıcı politikalarla zaman geçiren MİNSK grubu eş başkanları olan ABD, Rusya ve Fransa ateşkes için tehditlere varan baskılarını sürdürüyor. Hedefleri Azerbaycan ordusunun işgal topraklarını kurtarmak için devam eden başarılı ilerleyişini durdurmaktır. MİNSK grubu adına yapılan açıklamada iki ülke arasında Dağlık Karabağ nedeniyle tırmanan gerginliğin bölge istikrarı açısından kabul edilemez bir tehdit olduğu görüşü doğrudur. Ancak buna sebep olan ne Azerbaycan'dır ne de Türkiye'dir. Bölgedeki savaş ve istikrarsızlığın müsebbibi işgalci Ermenistan ve onu kışkırtan ve ona destek veren MİNSK grubu eş başkanları olan ülkelerdir. Korkuya kapılan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Dağlık Karabağ'da ateşkesin yenilenmesi için Rusya, ABD ve Fransa ile çalışmaya hazır olduğunu açıkladı. Ermenistan'ın bu isteğini uluslararası topluma taşıyan Türk düşmanı Fransa Cumhurbaşkanı Macron, ateşkesi sağlayamazsak Ermenistan ezilecek çağrısıyla Ermenilere destek çağrılarını tekrarlıyor. New York Times gazetesine bir röportaj veren Paşinyan, ABD Başkanı Donald Trump ile Türkiye'nin Dağlık Karabağ'daki rolünü görüşme sözü aldığını, ancak bu görüşmenin Trump'ın Covid-19'a yakalanmasıyla gerçekleşmediğini ileri sürdü. Çok zor durumda olan Paşinyan, bir yandan Rusya'yı, diğer yandan ABD'yi devreye sokmaya çalışıyor. Çünkü büyük kayıplar vermeye devam eden Ermenistan'ın yardım istemekten başka da çaresi kalmamıştır. Eğer güvendiği ülkeler ona sahip çıkmaz ise yakın bir zamanda işgal topraklarında çok ağır kayıplar vererek çekilmek zorunda kalacaklar. Rusya, Ermeni diasporasına uyarak ABD ve AB ile yakın ilişkiler kurma yönünde bazı girişimlerde bulunan Ermenistan'ın destek çağrılarına taktiksel bir politika izleyerek isteksiz gibi davranıyor.
Çünkü Rusya, Ermenistan'ın ABD ve batılı ülkelere yakınlık kurmasından rahatsız. Rusya, Azerbaycan güçleri karşısında ağır darbeler alan Ermenistan'ın batıya yaklaşma girişimlerinden vazgeçip kendisine teslim olmasını bekliyor. Ermeni asıllı bir Rus olan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, arayı uydurabilmek için Ermenistan ile Rusya arasında mekik dokuyor. Ermenistan'ın destekçisi ülkeler şunu bilsinler ki ateşkes çağrıları ve girişimleri beyhude bir uğraştır. Çünkü şartlar yerine getirilmeden ateşkes olmayacak ve müzakereler başlamayacaktır. Zira Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda kesin bir kararlılık içindedir. Minsk grubu eğer ateşkes istiyor ise şu şartların yerine getirilmesini sağlamalıdır. 1. Ermenistan ordusu işgal ettiği tüm Azerbaycan topraklarından çıksın. 2. Ermenistan devleti Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıdığını resmen açıklasın. 3. Paşinyan hükümeti Azerbaycan halkından özür dilesin ve Dağlık Karabağ'ın Ermenistan toprağı olmadığını itiraf etsin. 4. Ermenistan ordusunun işgal ettiği topraklardan çekilmesinin takvimini Azerbaycan devletine ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bildirsin. Ayrıca işgal sırasında işgal ettiği yerleşim yerlerini yakıp yıkan, talan eden ve toplu katliamlar gerçekleştiren Ermenistan tazminat ödemeye mahkum edilmeli. İşte o zaman Azerbaycan ateşkes edebilir ve müzakere masasına oturabilir. Hedef ya savaşarak veya şartların kabulü ile işgal topraklarının kurtarılmasıdır. Başka bir seçenek olmaz, olamaz ve de olmamalıdır. Allah'ın selamı üzerinize olsun.